Kuzey Ege Yaşamı kanalından herkese merhaba. Bu hafta geçtiğimiz bir önceki avda gelmiş olduğum meradayım. Keremköy'de güzel bir mera. Birkaç tane balık almıştık. Aldığımız bütün balıkları burada salmıştık. Hepsini göndermiştik. Ama bize burada iri çupra yaptığı söylenmişti. Tekrardan bir şansımızı deneyelim dedik. Bugün şu anlık tekim. Daha sonradan Kasım Usta gelecek. Umarım güzel bir video olur. Güzel balıklar yakalarız. Bu sefer güzel balıklar yakalarız. Daha büyüklerini yakalarız. Geçtiğimiz hafta hastalık vardı. O yüzden hiç video falan atamadım. Şu anda gayet iyiyiz. Her şey gayet iyi. Yemi, takımları, kancayı hepsini birazdan göstereceğim. Av başlasın. Abone olmayı ve yorumlarınızı bekliyorum. Muhakkak unutmayın. Güzel bir vuruş geldi ama hangisine vurdum tam olarak anlayamadım. Arkam dönüktü. Şimdi takımların ikisi de geçtiğimiz hafta burada geçtiğimiz bir önceki avda gayet iyi iş yapan asansör takımı. Onları zaten göstermeme gerek yok. Birçok kez izlediniz asansör takımı. Stoper boncuk fır döndü. Boncuk stoper hemen hemen de 1,5 metre ya da 1 metreyi aşkın bir saçakla beraber ucunda da bir iğne olan bir takım. İğnemiz bu. Sasame'nin F739 bir numara bir iğnesi. Yani iğne avcı bir iğne, ince yapılı bir iğne. Bu gayet iyi iş yapan bir iğne. Yemimizde son zamanlarda her yerde herkesin çokça kullanmış olduğu 8 Live Bait Lookworm. Bu gayet iyi. Şu aralar avcı bir yem. O yüzden bunu aldık ama yine de sülnezimiz de var. Yani herkes kesinlikle bunda av yapsın falan demiyorum. Yani yem çeşitliliği önemli. Mamunla çupra alan yok mu? Var. Mamunla da çupra alan var. Bununla da çupra alan var. Ama dayanıklı bir yem. Ama sülnezi de her halükarda aldık. Sülnez de bu zamana kadar bize az balık yakalattırmadı. Gayet de avcı da bir yem. Sülnez aldık derken 2 hafta önceki yemdekileri derin dondurucudan çıkarttım, onları getirdim. Rüzgar tam da istediğimiz yönde. Bize doğru, hafif de olsa bize doğru esen bir rüzgar. Geldiğimde deniz birazcık daha durgundu. Dalga birazcık daha yükseldi aslında. Deniz bize doğru geldi. Şu taşlara falan denk gelmiyordu su.
Bir vuruş geldi. Güzel bir vuruştu. İnşallah devamı gelir diyorum. Ava devam. Evet, şu oltaya vuruş başladı. Yatırmadı henüz ama en azından bir şeyler vuruyor. Belki de ucundadır. Şöyle güzel bir yatırsa, büyük bir şey denk gelse de. Hadi oğlum. Bir bakayım ucunda mı ya? Yok. Rüzgar da karşıdan gelince biraz üşüttü. Bu sene göç çuprası gelmedi denilecek kadar az. Hatta girmedi bile. Sürekli poyraz esince herhalde giremedi. Onun haricinde lüfer de gelmedi. Yani bu zamana kadar aslında birçok paylaşım görüyorduk. Hepsinde lüferler işte en az 2 tane, 3 tane falan. Yani hepsini geçtim. Bir tane falan kesin gelirdi. Ama yok. Birkaç tane alanlar oldu. Onların haricinde böyle balık yakalayan falan çok da çıkmadı. Çupra desen ancak buranın yerli çuprası. Çıkarsa çıkar. Bunun haricinde çok da bir beklentimiz de yok. Zaten balık gitgide de azalıyor. Körfez'de hele ki çok daha azalıyor. Biz de elimizden geldiğince Körfez'den çıkmaya çalışıyoruz. Evet, sağdakinde bir şeyler var. Ama indirmedi. Adettendir, kamerayı açınca vuruş gelmez. Yok. Bakalım sağdakinde var mı? Aynen.
Çok hafif. Küçük bir şeye benziyor. Buradan büyük bir şey alabilmek için gecenin ilerleyen saatleri lazım herhalde ya. Oba. Aç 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 aç. Aç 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 hemen seni de. Ne o, ne kupası? Çupra da. Heh. Yok yok, ne büyüğü, çok küçük ya.
Neden ki?
Baksana. Hemen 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 suya doğru hadi. Heh.
He, çok küçük değil zaten.
Çok küçüktü ya. Hiç bekletmedin. Kameraya dahi göstermeye gerek yok, hemen suya. Evet, akşam suyu başlıyor. Vuruşlar da gelmeye başladı. Tek tük. Ama herhalde büyük balık yok şu anda da.
Dur bir havaya kalk. İsparoz mu? Getir onu getir.
Tuttun mu? Yenir mi o?
Yok mu ya?
Yo, yenmez o. Baba bunu yem yapalım mı?
Yavru çupra işte.
Baba çıkardım.
Tamam. Salalım onu.
Önce.
Böyle şey.
Biraz daha deneyeceğim. Baba bir 10 dakika daha deneyelim. Sonra gidelim. 10 ya.
Salalım onu. Ah çupra bak.
Baba.
<laughs> Oo, geçen de az önce gelen de böyleydi ya.
Baba atar mısın?
Bir tane daha mı çupra?
Satar mısın diye. Yok. Abi güzel deniyor sonra.
Ben deneyeyim.
Evet.
Biraz
Senin olta ne oldu biliyor musun?
İyi hadi gel.
Aynen öyle şey yaptım, gördüm de.
Ben beklemeyeceğim. Deneyeceğim sadece.
Bir bütün şey taktık buna.
Hayır hayır.
Hakkını vermesi lazım ya.
Bir dakika deneyeceğim ya.
Neyi deneyeceğiz?
Oltayı atmayı deneyeceğim.
Tamam git orada at.
İzin vermiyor.
Niye vermiyor? Allah Allah.
Atıyorum oltayı da dikkatli ol.
Evet bence var üç tane.
Bu da büyük bir şey olunca, büyük bir yem olunca kenarlarını yiyorlar yemin. Yemi bitiremiyor.
Bitiremiyor.
Hadi eve gelsin bir şey.
Boş. Aynen temizlemişler. Boş kancaya mı vuruyormuş? Burada buna vurmaya başladı.
Ama buna vuruyor şu anda.
Aynen ama bunda da çok büyük bir sülnez var ya.
Hadi oğlum. Hadi iyi akşamlar herkese.
Hayırlı akşamlar. Hayırlı akşamlar. Yapıştıracak mı bir daha? Hayır, sağdakine de vuruyor. Aha bu. Hah. Güzel de kafa atıyor. Oo güzel. Hadi. Biraz biraz bana doğru yüzüyor ama. Hadi güzel. Bu da aha.
Ya ben anladım.
Oh. Hop. Evet. Güzel bir lidaki. Hava kararmaya başlar başlamaz Çin kurduna vurdu. Yem de gayet sağlam bir şekilde duruyor. Bunu hemen tekrardan denize atacağım. Bu yemle bir daha balık gelebilir. Yani şu an gözüme bayağı küçük geldi. Bunu salacağım. Gitsin.
Bunda da var. Şu anda bana doğru yüzüyor. Oo, oo. Karşı koydu geldi. Aba. Ya çupra hakikaten güçlü balık ya. Şu kadarcığı bile ne kadar şey yapıyor. Dur şunu bir kapatayım. Bu deminkinden biraz daha güzel. Bunu salmayacağım. Artık bu gayet iyi bir boy. Bu bizde. Yine Çin kurdu. Gayet de iyi yutmuş. Bir tane kedi geldi herhalde. Kasım Usta kediyi kovuyor. İnşallah daha büyükleri gelir. O kadar küçüğü saldık, artık daha büyüğü gelsin. Vuruşlar geldi ama şu anda bir durdu. Yine sağ taraftakine vuruyor. Soldakinde sülnez var. Yeşilde sülnez, kırmızıda Çin kurdu. Oo. İnşallah mığırı değildir. <laughs> Yavaş yavaş çekelim. Suya çıkma, su üstüne çıkma da. Aynen mığırı. Ben diyorum ya inşallah mığırı değildir diye. Sülneze vurmuş. Ah. Adam da bunu yok işte şöyle nedir, çorbası mı oluyormuş? Yok 70 euro muymuş? Yok 80 euro muymuş? Bir şeyler söylediler bunun için de. Vallahi almak isteyen varsa gelsin alsın. Diyecek bir şey yok. Gelmez olaydı.
Aha. Yine bir mığırıda. Ne vardı onda? Sülnez mi?
Çiğ kurduna bulmuş pezevenk.
Çin kurduna vurdu.
O da ağzının tadını biliyor.
Vallahi öyle ya. Vay arkadaş. Burada mığırının da küçüğü var. Şurada bir tane kedi vardı, ona verelim bari. Evet, dalga durdu. Rüzgar da durdu. Deniz çarşaf gibi oldu yine. Vuruş birazcık azaldı. Burada sülnez de iş yapıyor ama Çin kurdu daha iyi iş yapıyor. Fakat ikidir mığırı gelmeye başladı. En son Çin kurduna da vurmuş mığırı. Bakalım inşallah daha güzel bir sağlam bir çupra gelir diye bekliyoruz. Az önce aslında iyi bir çupra geliyordu. Tam şu üst tarafta gitti. Ayrıldı demek, daha yaşayacak ömrü varmış. Oraya doğru gitti. Sağlık olsun. İki tane yok ya, bunlar da çok küçük. Yok, bu isparoz bu ya.
İsparoz değil mi? Şu alttakini canlı sallayayım ben.
Alttaki de aynen. Alttaki de isparoz.
Peki.
İkisini de kurtarabilirsin. İkisini de canlıdan salla gitsin. Kafa atmalar var.
Kafalar mafalar atıyor.
Kafa atıyor da
İnşallah mırı değil.
en azından mığırı değil, boş ver.
Tuhaf kafa.
Kafanın tuhafı mı var ya? Diğer olta da mı geliyor? Ne geliyor orada? Çek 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 çek. Hoppa.
Buna bak.
Hoppa, bu ne? Mercan mı? O yok. Şey, barbun.
Hadi.
Oo, ne güzel barbun ya.
Oo.
Oo, tavalık barbun.
Koçum benim be.
Ya sen neredesin ya? <laughs>
Ben sabahtan beri çekmekten yorulduk ya vallahi.
Çok iyi ya, barbuna bak. Dur şuradan doğru. Şuradan doğru çekeyim de. Denize doğru şeyi vermeyeyim. Çok iyi ya, barbuna bak.
Of of.
Buralarda barbun da yapıyormuş demek. Boyu falan gayet iyi ya. Şuna bak.
Çinçon. Ama bak ikinci iğneye takılmış, görüyor musun?
Üsttekine mi takıldı?
Üsttekine takılmış.
Allah Allah. Bu çok enteresan ya. Barbun diyeceğim. Barbun değil mi bu ya?
Ne bileyim abi, ben de ilk defa çekiyorum bunu. <laughs>
Vallahi. Evet, bu haftalık da bu kadar. Pek de istediğimiz gibi av olmadı. Ama yine de balık tuttuk mu? Tuttuk. Zil sesleri güzeldi. Enteresan bir balık geldi.
Onun ne balığı olduğunu biz de anlamadık aslında. Google Lens'ten falan baktık ama hiç de pek de doğru olduğunu düşünmediğimiz isimler verdi bize. Onun haricinde gayet iyiydi. Dediğim gibi yemimiz çinkurdu ve sülnezdi. Sülneze de vuruş oldu ama sülnez herhangi bir şekilde bir balık alamadı. Bütün balıkları çinkurduyla alabildik. Asansör takım burada her zaman iş yaptığı gibi, her zamanki gibi iş yaptı. Gelen balık da ikili askılı takıma geldi. Yılan dili aslında ama bir tanesi birazcık daha uzun yukarıda olan bir yılan dili takımı. Video bu kadar. Bu haftalık bu kadar. Herkese şunu söyleyeyim. Burası evet balık yapıyor ama küçük balık. Yani umduğumuz gibi büyük balık yapmadı. Akıntı kesti zaten. Hepten durdu. Rüzgar durdu. İstediğimiz verimi belki de birazcık azaltan neden oydu. Onun haricinde videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Oltası suda olan herkese iyi avlar. Abone olmayı ve beğenmeyi, yorumlarınızı unutmayın. Herkese tekrardan iyi avlar.